Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün temel asaletlerden bahsedeceğim. Yücelimler, zararlı ve düşük pozisyonlar hakkında ne düşündüğümü anlatacağım. Ben temel asaletleri tutarlı bulmuyorum. Diyeceksiniz ne demek tutarlı bulmuyorum? Şöyle, düşüşte, zararlı, yüceliyor gibi kelimelere kesinlikle katılmıyorum. Hatta bir gezegen kendi burcuna yerleştiğinde, yani kendi hangi burcu yönetiyorsa yönettiği burca yerleştiğinde de iyi çalışmayabilir. Bundan bahsedeceğim. Mesela Koç ve Mars'la başlayalım. Mars işte Koç'tayken çok iyidir. Teraziye yerleşirse yandık, zararlı, düşüşte. Ya da bir gezegen hangi burcun yöneticisi ise tam karşısındaki zıt burca yerleştiği zaman bunu zararda olarak yorumluyorlar. Bu kelimenin kullanılmasını çok yanlış buluyorum. Zararda kelimesinin. Çünkü ben hiç öyle bir şey tespit etmedim bugüne kadar. Yani illaki örneğin Merkür'ü balık olan birinin Merkür'ünün iyi çalışmadığını görmüşsünüzdür belki. Ama Merkür başka bir burçtayken de iyi çalışmadığını görmüşsünüzdür. Mesela Merkür yengeçteyken de iyi çalışmadığını görmüşsünüzdür. Veya Merkür koçtayken de iyi çalışmadığına rastlamışsınızdır. Sıkıntılara rastlamışsınızdır. Aslandayken de rastlamışsınızdır. Demeye çalıştığım şey bu aslında. Örneğin ben Mars'ın Koç'ta Mars teraziden daha kötü çalıştığını düşünüyorum. Şöyle ki Mars bizim harekete geçme tarzımızla alakalı. Ve Mars'ı Koç'ta olan insanlar bir şeye girişeceği zaman bodoslama dalıyor, yani hiç düşünmeden. Sonunu düşünmeden, vaktini düşünmeden, üzerine düşünmeden sadece aklına geldiği anda yapıyor. Bodoslama dalıyor. Askerlerde bile Mars'ın Koç'tan ziyade başka yere, başka burca yerleştiği versiyonları çok daha verimli çalışıyor. Yani bir askerseniz bile, ki Koç için asker denir, Mars için asker denir. Bu kadar Mars enerjisi bir askere bile iyi gelmiyor demeye çalıştığım bu. Yani örneğin Mars Başak için herhangi bir şey denmiyor. Yani düşüşte, zararlı bilmem ne denmiyor. Ama Mars Başak'tayken çok daha iyi çalışıyor. Bir kere nasıl harekete geçiyorlar? Düşünerek harekete geçiyorlar. Daha stratejik, yeri ve zamanını bekliyorlar. Daha çalışarak planlı, programlı, temkinli harekete geçiyorlar. Ben Mars Başak'ın hep çok güzel sonuçlar doğurduğunu gördüm mesela. Ama Mars Koç'ta kazalara da daha yatkın oluyor. Yanlış hamleler yapmaya, yanlış davranmaya, işte hatalar yapmaya çok daha yatkın oluyor Mars Koç. Bu yüzden Mars Koç için iyi diyemeyiz. Mars Koç için sadece kendi doğasını tekrar vurguladığı yerde diyebiliriz. Yani Mars da zaten Koç demek, Koç da zaten Koç demek. Yani bu iki kere vurgulanmış oluyor. Aslında bu enerjinin yükselmesi demek gibi bir şey. Mesela haritanızda şunu hesaplıyorsanız, benim haritamda baskın gezegen nedir? Veya benim haritamda baskın burç nedir? Eğer bunu hesaplıyorsanız o zaman sizin bu tabloya bakarak işte artı puan vererek, eksi puan vererek hesap yapmanızda bir yanlışlık yok. Bu kullanılabilir. Bu tablo o zaman kullanılabilir. Ama İşte benim Merkür'üm zararda mı veya bu kişinin Merkür'ü iyi çalışıyor mu, kötü çalışıyor mu gibi bunlar yanlış kalıplar. Bunların hiçbir zaman çalıştığını görmedim. Örneğin yine Güneş'ten yola çıkalım. Güneş'in Koç'ta yüceldiği, bakın kullanılan kelimeye bakın, yüceldiği, işte terazide ise düşüşte olduğu söylenir. Yani kelimelere tekrar dikkat çekiyorum. Şöyle ki bir kere Güneş terazi olanlar, Güneş kendini ortaya koymakla ilgili. Güneş kendini ifade etmekle, imajla, yani kendini nasıl tanıtıyorsun? Bununla alakalıdır. Terazi kendini Koç kadar bodoslama ortaya koymadığı için kendini iyi bir şekilde ortaya koymamış mı olur? Bunu sormak lazım. Terazi tam tersi diplomatiktir, uyumludur, nerede nasıl davranacağını bilir. Aslında kendini satmayı da bilir ve kendini çok iyi bir şekilde ortaya koyar, sunar. Koç ise böyle endişeleri yoktur. Yine bodoslama kendini olduğu gibi gösterir. Aslında terazi, güneş terazi olanları insanlar güneş koçlara nazaran çok daha fazla severler. Yani ben burada şunu koçu yermek için anlatmıyorum bu sırada. Güneş terazi benim en sevdiğim konumlardan falan da değildir. Koçlarla da bir sıkıntım yok. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani güneş koçtayken şu şekilde çalışır. Yani hiçbir imajım zedelenir mi korkusu vesaire olmadan kendini olduğu gibi lapadanak ortaya serer. Ve insanlar genelde böyle koç olduğu gibi her haliyle, aklından geçeni her söylediğiyle sunduğu için illaki sıkıntılı yönler olacaktır. Kendini aslında doğru bir şekilde ortaya koymamış olacaktır bu kişi. Yani çünkü kendini sunmak, imaj, kendini tanıtmak önemli bir şey ve bunların hepsinin aslında biraz daha düşünerek yapılması gerekiyor. İnsanın konuşurken de düşünmesi gerekiyor, bir hamle yaparken de düşünmesi gerekiyor, kendini sunarken de düşünmesi gerekiyor. Koçta bu olmadığı için çoğu zaman kötü tanınıyorlar. Yani biz şimdi şunu diyebilir miyiz? Güneş Koç'ta kendini iyi gösteriyor. Sadece daha fazla gösteriyor aslında. Güneş Koç olan bir insan bir ortama girdiği zaman kendini gösterir mi? Gösterir ama nasıl gösterir? Hani derler ya, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Olur kardeşim, yani reklamın iyisi kötüsü olur. O yüzden şunu diyebiliriz. Yani Koç iyiye kötüye bakmadan kendini sunuyor. Terazi de tam tersi daha özenli bir şekilde kendini sunar ve genelde daha iyi sonuç alır. Bu durumda yani Güneş'in terazide olması için daha verimsiz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ya da başka bir gezegenden bahsedelim mesela. Mars'tan çok bahsettik. İşte Güneş Kova'da yine zararda denir. Güneş Kova'da da zararda değildir. Güneş Kova'da sadece kendini insanlara sergileme ve şov yapma ihtiyacı duymaz. Öyle bir ihtiyaç gütmez. Diyeceksiniz ki Güneş terazide hiç mi olumsuz bir özelliği yoktu? Oraya tekrar döneyim. Güneşin terazide tabii ki olumsuz özellikleri olabilir ama her gezegenin her burçta olumsuz özellikleri olabilir. Yani Güneş başka bir burçtayken de, mesela Akrep'teyken de kendini yeterince iyi tanıtamayabilir. Yani Güneş terazidense Akrep'te daha kötü çalışıyor mesela. Ki ben Güneş Akrepleri çok severim. Dediğim gibi bu yorumların sevmek sevmemekle bir alakası yok ama gerçekçi yaklaşmak gerekirse Güneş terazideyken Güneş Akrep'e göre mesela çok daha iyi çalışır. Bu insanlar kendilerini çok daha iyi sunar, çok daha iyi tanıtır.
Yani Güneş demek ki görevini güzel bir şekilde yapmış bu burçta. Yani terazide ne gibi handikaplar olabilir? Güneş teraziler kendini iyi sunmak adına bazen kendi gerçek fikirlerinden ödün vererek, yani biraz daha uyumu sağlamak ya da o an durumu kurtarmak için daha böyle biraz maske takarak kendini sergileyebilir. Ama dediğim gibi diğer burçlardayken de başka sıkıntılar olacaktır zaten. Hani Güneş'in başka burçlara yerleştiğindeki hali de başka sıkıntılar yaratacaktır. Bu yüzden sığ bir yorum olur yani. Terazide düşüşte, işte şu burçta şöyle. Bence dediğim gibi akrep, Güneş akrep için hiçbir şey söylemez ama Güneş akrepte çoğu zaman daha sıkıntılı kendini tanıtma durumları olabiliyor. Yani çok kaliteli olduğunu düşündüğümüz akrepler de var bu sırada. Ben şu an genelleme yapıyorum. Dediğim gibi akrepleri de severim, karizmatik de bulurum. Ama böyle şeyler olabiliyor. Sonuçta ben terazinin güneşte genelde iyi çalıştığını gördüm. Güneş Koç'ta da genelde iyi çalışmadığını, bu insanların dediğim gibi aklına geleni yaptığını, işte aklına geleni yapan biri olarak tanındığını, yani hatta bazen saygıyı bile böyle kaybettiklerine şahit oldum. Liderlik yapamadıklarını da düşünüyorum. Çünkü bir lider sadece esip gürlemek, işte saldırmak, aksiyon almak, sürekli bir savaşma ruhu, sürekli bir rekabet, liderlik bu demek değil. O yüzden böyle söyleyebilirim. Başka bir gezegenden örnek vermemiz gerekirse, Merkür normalde Başak'ın ve İkizler'in gezegeni, yönetici gezegeni olarak kabul ediliyor. Ve Yay'da da zararda olduğu söyleniliyor. Ben Merkür'ün Yay'da zararda olduğu kelimesine kesinlikle katılmıyorum. Cümlesine, pardon. Çünkü Merkür, bugüne kadar gördüğüm Merkür yaylar, yani zihni çok iyi çalışan, çok zeki insanlarda işte buna da yorum olarak şey diyorlar. Olur mu? Merkür yayda işte zihni çok dağınık çalışır, dikkati dağılır, işte birden fazla işte şeyi vardır, ilgi alanı vardır, onlar arasında kaybolur gibi şeyler. Merkür ikizlerdeyken de birden fazla ilgi alanı vardır, maymun iştahlı olabilir vesaire vesaire, dikkati dağınık olabilir. Yani güya kendi yönettiği burç ama aynı sorunlar orada da çıkabiliyor. Veya Merkür yengeçte olanlar, bana göre yani Merkür yayda olanların Merkür'ü, Merkür yengeçte olanlardan daha iyi çalışıyor. Cümleyi kuramadım ama demek istediğim anlaşılmıştır. Yani arkadaşlar birçok askerde de ne kadar iyi asker varsa genelde işte Mars'ı yay, Mars'ı Başak, Mars'ı işte Oğlak, zaten Oğlak da işte yüceliyor diyorlar sözde ama mesela Başak için öyle denmiyor ama bunlardayken mesela Mars Koç'a göre çok daha iyi oluyor. Mars Koçlarda genelde ya diktatör oluyor ya böyle savaşma meraklısı, insanlara bir şekilde çektirmiş tipler oluyorlar. Jüpiter'in ikizlerde olduğu, yani Jüpiter'in ikizlerde de yine düşüşte olduğu, zararda olduğu, pardon düşüşte dedim, zararda olduğu söylenir.
Jüpiter ikizlerde olup da zarara uğramamış kişilerden bir örnek verecek olursam mesela İlber Ortaylı, Jüpiter ikizleri çok iyi bir örnektir. Kesinlikle Jüpiter'inin zararda olduğunu falan da düşünmüyorum. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Bana katılırsınız ya da katılmazsınız. Orası size kalmış. Bu kanalın adını da AstroFelsefe koydum. Koyarken düşündüm aslında. Şimdi diyecekler felsefe senin neyine? Acaba daha mı iddiasız bir isim koysam? Astrofikir falan mı koysam diye düşündüm ama çoktan ismi almıştım. Kanalda da işte böyle düşündüğüm şeyler astroloji üzerine kendi fikirlerimi paylaşacağım. Zaten aslında her astrolog astroloji hakkında kendi fikirlerine, kendi yorumlarına sahip. Yani bu tabloyu oluşturan da bir astrolog. Bu tabloyu oluşturan da senin benim gibi bir insan. Bu da onun kendi fikirlerinin ürünü. Bu yüzden gördüğünüz her bilgiyi böyle Allah'ın kanunu, gökten inen kudretli bir vahiy gibi algılamayın. Yani dediğim gibi sizin bizim gibi sıradan insanlar astrolog olup böyle tablolar oluşturuyorlar. Fikirler, formüller üretiyorlar. Bize de onların üzerine düşünmek, onları sorgulamak kalıyor. Yani ilgi alanınızsa tabii ki. Şahsen ben bu tabloya katılmıyorum ama katılan çok sevdiğim, güvendiğim astrologlar da var. Kullanan yani bu tabloları ya da işte alnı hesabına önem veren astrologlar da var sevdiğim. Ben kullanmıyorum. Bence siz de bu tarz terimleri kullanmayın işte. Şöyle olursa güneş fena halde kötüdür, böyle zarardadır. Ya kendi gözlemleriniz varsa olabilir ama direkt bu tablodan yola çıkarak böyleymiş ben gördüm çünkü tablo vardı. İşte tabloda böyle diyordu, o zaman kesin böyledir. Venüs'ü olanlar böyledir. Yani böyle düşünmeyin arkadaşlar. Haritaları inceleyin. Gerçekten tutarlı mı? Size sunulan bilgi tutarlı mı? Bunu mutlaka değerlendirin. Çok yine sevdiğim ve güvendiğim astrologların kitaplarında çokça hatalı yorumlar gördüm mesela. Direkt öğrenmişler, öğrendiği şeyi olduğu haliyle yazmışlar ama bunun çalıştığına dair hiçbir rastlantım olmadı mesela. Örneğin Ceres için işte Ceres'in göstergelerinden biri olarak Ceres'in yönelebileceği, haritasında Ceres güçlü olan insanların yönelebileceği anahtar kelimelerden biri olarak hemşirelik demişler meslek olarak yani. Hemşirelikle Ceres'in hiçbir alakası yok mesela. Ben yani Ceres'in mitolojide de hemşirelikle hiçbir alakası yok. Realde de Ceres ve hemşirelikle alakalı hiçbir bağlantıya rastlamadım. Buna rağmen dediğim gibi güvendiğim ve sevdiğim bir astroloğun kitabında böyle bir yazıya rastlamıştım mesela. Ceres ve hemşirelik anahtar kelimeler arasında vardı. Yani dediğim gibi gördüğünüz bilgileri direkt böyle doğru olarak kabul etmeyin. Deneyin. Çalışıyor mu? Etrafınızdaki bütün insanların haritalarına bakın, inceleyin.